Tasarımlarınızı hafifletmenin ve hızlandırmanın bazı yolları var. Bunlar nedir? Hemen size örneğini göstereyim. Gelip de ben tasarıma girdiğim zaman şunu yapmalıyım. Hemen basit bir tasarıma girdim. Dikdörtgenimi çizdim. Burada sketchlerin radyüslerini olabildiğince parçadayken verin. Yani daha doğrusu sketch'teyken verin. İki boyutlu çizimdeyken. Neden? Çünkü geldim. Bakın tek bir sketch çizdim. Extrude'a geçtim. Burada parçanın boyutu atıyorum yüz altmış kilobayt iken eğer bir extrude daha çizseydiniz, şey fillet daha çizseydiniz buraya yine yüz altmış kilobayt kalacaktı. Ama ben buraya gelip bir radius eklediğim zaman yirmilik, bu sefer dosya boyutu yüz yetmiş kilobayt oluyor ve iki tane ayrı işleminiz oluyor. Anlatabiliyor muyum? Artı sketch'tekini editlemek daha hızlıdır. Bakın geldim sketch'te düzenleme yapıyorum. Tuttum çektim. Pardon, şuradan sayısal değer gireyim. Anında yansıyor, görüyor musunuz? Güncellememe gerek kalmıyor. Böylece hata yapamıyorum. Ama gelip de bunda bir değişiklik yaptığım zaman güncellemeye basmam gerekiyor. Tabii ki bunun bir artısı var. O da şu. E, hızlı düzenlemede burayı düzenlemek için bir imkanınız yok. Yani aradaki farkı öğrenin diye bu videoyu anlatıyorum. Tutup çektiğiniz zaman bütün parça büyür. Buradaysa daha sonradan eklenen bir unsur olduğu için sadece radyüsle oynayabilirsiniz. Yani şu hattın üstüne gelip eğer çekiştirirseniz sadece radyüsü düzenleyecektir. İkisi arasındaki fark bu. Sonradan eklenen bu tür radyüsler dosya boyutunu büyütür. Düzenlemesi daha kolaydır ancak. Yani üç boyutlu düzenlemesi kolaydır. Şu anında üç B yani Instant üç D açıksa, bu açık değilse düzenleyemezsiniz. Bu tür radyüslerse Sketch'te hızlı düzenlenir, parça ile birlikte büyür ama dosya boyutunda küçültür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.